Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'in rol aldığı 100 Yıllık Mucize dizisinin çekimlerinden yeni görüntüler geldi. Dizinin kamera arkası fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medya üzerinde merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalında video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.